E, şimdi bir de şunu söylemek istiyorum. Bakın, e, tabii ki e, eskiden dış güçlerin etkisi çok daha e, fazlaydı bu para konusunda. Niçin böyleydi? Biliyorsunuz e, daha önce efendim e, Türkiye'de zaten e, herhangi bir kişinin e, doları efendim veya işte markı falan olması söz konusu değildi. E, daha sonraki dönemde e, bir şekilde o yüzden yetmiş sente muhtaç kaldık. Yani halkımızın bankaya yatırmış olduğu doları veya e, ne bileyim markı yoktu. O zaman sterlini yoktu. E, daha sonraki dönemde biliyorsunuz e, Özal, rahmetli Özal döneminde e, bir şekilde Türklerin e, aynı zamanda yabancı para bulundurması söz konusu oldu. Tabii ki o andan itibaren, o andan itibaren Türkiye çeşitli şekillerde dış müdahalelere maruz kaldığı için e, elbette iki bin ikideki olayda da e, bir şekilde malumunuz elli milyar dolar yabancılar çektiği için Türkiye'de e, bir şekilde e, biliyorsunuz e, işte günde e, bin beş yüz, yüzde bin beş yüz şeklinde faizler oluştu. Fakat bugün durum farklı. Niçin farklı? Bugün iki yüz elli milyar dolar civarında Türk ulusunun, Türk milletinin parası var <coughs> bankalarda. Artı elli milyar dolar civarında altını var. Bunun yanı sıra, bunun yanı sıra tahmin edilen o ki yastık altında da e, yani o kadar olmasa da bir elli yüz milyar dolar gibi e, efendim altın ve doları saklama konumunda olanlar da var. Şimdi öyle yabancının efendim para çekmesi falan eskisi gibi etkilemiyor. Bunu tabii ki ancak tabii iktisatçılar görebiliyor ve değerlendirebiliyor. O yüzden e, şu anda en büyük güvencemiz bizim elimizdeki bu üç yüz milyar dolarlık efendim bir kıymet bankalarımızda bunlar. Bir şekilde bizim bankalarımızda Türkiye'de. Bunun yanı sıra biraz evvel de söylediğim gibi yastık altında olanları da kattığınızda e, bu daha da artış gösteriyor. O yüzden eskisi gibi olmayacak Türkiye'nin durumu ve tutumu. Elbette ki bundan yararlanma imkanı söz konusu olacak. Bizim ne olursa olsun Türkiye'nin işte e, neredeyse efendim e, borçlarının büyük bir bölümünü karşılayacak Türkiye'de bir para mevcut. O yüzden efendim dış güçlerin etkisi eskisi kadar olması mümkün değildir. Bir defa bu konuda rahat etmesi gerekir, huzurlu olması gerekir milletimizin.
Şimdi şöyle söylemek istiyorum. Önce e, bu Dimitri Peskov'un cümlesini ben tamamlayayım. Yani Sayın e, malumunuz Pekin e, biraz evvel şunu söyledi. Türk Devletleri Teşkilatı ile ilgili konuşurken çok dikkatli konuşmak gerektiğini, yani Çin'i ve Rusya'yı rahatsız etmemek gerektiğini özellikle belirtti. Ancak bunu da e, bir şekilde e, Ruslar da e, şu desteği bize bildirdiler. Eğer tabii ki biz düzgün hareket edersek, e, onlar da şunu söyledi. E, Kremlin sözcüsü olarak Peskov, Altay Dağları Türk dünyasının merkezidir dedi. Yani bu çok önemli bir cümle. Altay Dağları biliyorsunuz şu anda Rusya'nın toprakları arasında, efendim hemen Kazakistan'ın kuzeyinde, Moğolistan'ın batısında. O nedenle bizim bu konuda çok dikkatli hareket etmemiz, onları rahatsız etmememiz, hem Rusya'yı hem Çin'i ve onların bir şekilde doğru hareketlerine biz, do- biz de doğru karşıtlar vermemiz lazım diye düşünüyorum. Şimdi bakın, tabii ki sizi elbette etkilemek isteyen devamlı devletler var. Bugün yani e, bunu apaçık söylemekte bir mahsur yok. bin dokuz yüz kırk sekiz yılında biz Amerika Birleşik Devletleri'nin bölümüne konduk. Yunanistan'la beraber diğerleri Sovyetlerin bölümüne kondu. Ondan sonra Amerika Birleşik Devletleri hem siyasi gücünü hem parasal gücünü Türkiye'nin efendim yönetiminde kimler gelecek onun kararıyla neredeyse belirli bir noktaya kadar geldi Türkiye. Yani Türkiye bir şekilde Suriye'deki müdahaleyle Amerika Birleşik Devletleri ile doğrudan karşı karşıya geldi. Daha evvel yani Türkiye'ye bir şekilde müdahalesi siyasi ve iktisadi olarak Amerika'nın yok muydu? on beş Temmuz niçin oldu? Yani eğer efendim Amerika'nın müdahalesi olmasa, bu kadar güçlenmese on beş Temmuz olur muydu? Yani bütün bunlar bir şekilde Amerika Birleşik Devletleri'nin bir şekilde FETÖ terör örgütünü ve P K K'yı güçlendirmesi şekliyle oldu. Elbette ki Amerika Birleşik Devletleri özellikle Türkiye'nin efendim kendi istediği doğrultudaki bir hükümet tarafından yönetilmesi istemesi, o da gayet normal. Bunu görmek gerekiyor ve bununla da elbet olmaz mı efendim?
Bugün hala var mıdır peki Sayın Karakuş? Siyaset anlamında.
Olmaz mı? Niye olmasın? Olmaz mı? Niye olmasın? Yani gayet basit, Biden da gelmeden önce açıklamadı mı bunu? Açıkladı. Bunu konuştuk, kaç defa konuştuk biliyorsunuz. Biden bunu açıkladı. Ama şimdi Biden'ın ayakları yere değdi. Yani şimdi yönetime gelmeden önce bir Biden vardı. Çevresindeki ekip vardı. Fakat her geçen gün biraz daha ayakları yere değip daha çok efendim Amerika'nın menfaatlerinin ne olduğunu gördüler. Bugün ben ona da inanıyorum. Birleşik Arap Emirlikleri'nin bir şekilde Türkiye ile böyle bir işleme girmesinde belki Amerika'nın da bir etkisi var. Onu bilemiyoruz. Daha göreceğiz ileride. Niçin? Efendim bir şekilde gördü ki Amerika Birleşik Devletleri Rusya'ya karşı Türkiye olmadan bir şekilde başarılı olması mümkün değil. Bir şekilde Akdeniz, Karadeniz'de efendim e, gemileri bulundurması mümkün değil.
Şunu söylüyorsunuz. Şu değişik bir bakış açısı.
Onu onu söylemek istiyorum. Aynen doğru söylüyorsunuz. Bir de söylüyorum yani Amerika Birleşik Devletleri yeni yönetimi daha yeni anlıyor Türkiye'nin gücünü ve kuvvetini ve aynı zamanda siyasi efendim bir şekilde şartlarını. En basiti en yeni olay biliyorsunuz Türk Devletleri Teşkilatı'nın kurulması. Yani işte Azerbaycan'ın başarıları. Bütün bunları görünce e, anladı ki Amerika Birleşik Devletleri efendim işte Ukrayna'da olsun, Gürcistan'da olsun bu çatışmalar, Avrupa'daki çatışmaları durdurabilmesi için Türkiye'yi yanına çekmek zorunda olduğunu şimdi yeni yönetim daha iyi anlıyor. Şimdi bakın mesela Yunanistan F otuz beş istiyor. F otuz beşi vermiyor Yunanistan'a karşı. Niye vermiyor? Bakın ben onu şöyle değerlendiriyorum. Bizim F on altıya karşı Rum lobisi hayır derse onlara da F otuz beş vermeyecek diye değerlendiriyorum. Yani Türkiye'nin gücünü böyle görüp değerlendirmek gerekiyor.
Peki.